Elif Tekin'den araba kullanmayı öğreniyor.
<laughs> Hadi bakalım.
E, sen nereye?
Duru suya.
Nereden çıktı bu?
E Ömer'cim iki gündür söyleyip duruyorum ya. Beni dinlemiyor musun?
Ama bu gece yemek var. Aslı ile John geliyorlar. Sen olmayacak mısın?
Bu durumda hayır. Bana anlatırsınız. Zaten benim aklıma yattı. Sen asıl babamı ikna et. Hadi yarın görüşürüz çocuklar.
Tamam.
Görüşürüz, iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Meral bu baskının altında kalmaz abi. Tetikte olmak lazım.
Bence de. Ama merak etme. Önlemlerimizi aldık.
Boşuna telaşlandırmayayım diye sana söylemek istemedim abi. Birkaç gündür evin etrafında şüpheli bir şahıs dolaşıyor.
Tam ona göre işler. Ne yapacak ki? Gözetlese ne olacak?
Vallahi amacına bağlı abi. Eğer bir planı varsa.
Yılmaz, vardın mı?
Keşke sen de gelseydin abi. Burası çok güzel.
Hadi. Yalnız olmayı istediğini biliyorum. Sana iyi eğlenceler. Bana bak. Kızı iyi gezdir. Bizi mahcup etme.
Tamam abi, sonra görüşürüz. Burayı sevdiniz mi?
Evet, çok sevdim.
Odanızı beğendiniz mi?
Bayıldım. Burası harika bir yermiş.
Murat getirecekti onları, değil mi?
Evet baba.
Hoş geldiniz.
John, welcome.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber Murat?
Sağ ol.
My mother Handan.
Hello, nice to meet you.
Aslı Hanım.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler.
And my dear wife. And you know my father.
Welcome John.
For you.
Thank you.
Let's have a drink.
Okay.
John, what would you like to drink?
Wine would be fine.
Muratçım nasılsın? Görüşemiyoruz epeydir.
Buraya gelmekle çok iyi ettik. Gerçekten çevresiyle, düzeniyle çok farklı bir otel.
Eksik bir şey kaldı mı? Sizi gezdirmeyi unuttum bir yer falan.
Hı hı. Bu kadarı yeterli. Bir sürü de fotoğraf çektik zaten. Bu bize çok yardımcı olacak.
John bizimle birlikte çalışmayı çok istediğini söylüyor. Gördüğü en iyi mağaza bizimkiymiş.
How long will you be here, John?
Uh, for a few more weeks.
So, we have enough time to go through things.
Of course. It's a big decision. You must take your time.
Let's take you to our farmhouse next time.
Oh, wonderful.
But you should come in the daytime because the view is beautiful.
You may go to the horseback riding if you want.
Oh, I'd love that. Do you do horseback riding as well?
She's learning yet. But I believe she's gonna be excellent soon. So we can go to the horseback riding whenever you want.
Oh, fantastic. Last time I went was when I was a, I think it was when I was a kid in America. We used to have the um, thoroughbred and used to jump them as well. I can't wait. Maybe we can do it um, this week.
Sıkıldın mı?
Yo, iyiyim ben.
Konuşulanları anlamadan eğlenebiliyorsun demek. İşin zor. Böyle geceler çok sık olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.